Somonların yön bulma yeteneklerini gözler önüne seren en ilginç olaylardan biri, Kuzey Kaliforniya'daki Prairie Creek balık yetiştirme çiftliğinde yaşandı. Bu çiftlikte yapılan bir keşif, inanılmaz bir göç macerasını ortaya çıkardı.
bin dokuz yüz altmış dört yılının iki Aralık gününde çiftliğin balık üretme havuzlarından birinde diğer yüzlerce yavru balığın arasında yüzen iki yaşına varmış büyükçe bir somon balığı bulundu. Balığın arka yüzgecinde Prairie Creek balık yetiştirme çiftliğinin özel metal klipsinin izi vardı.
Bu durum, bu balığın bundan iki yıl önce bu çiftlikte yetiştirilen, sonra da okyanusa bırakılan somonlardan biri olduğunu gösteriyordu. Ama balık, okyanustan geri dönerek çiftliğin kapalı havuzuna nasıl girmiş olabilirdi? Bu konuda fikir veren bir ayrıntı vardı. Havuzun fazla sularının boşalması için kullanılan kanala açılan ve metal bir ızgarayla kapalı olan kutunun kapağı kırıktı. Acaba balık doğduğu yere geri dönebilmek için çiftliğin su kanallarına girmiş ve sonra da bu kutunun kapağını kırıp havuza mı ulaşmıştı? Olayın bundan başka bir açıklaması yoktu. Ama balığın okyanustan bu havuza kadar aşması gereken yol düşünüldüğünde bu imkansız gibi görünüyordu. Somonun doğduğu çiftliğe dönebilmesi için yolculuğuna bu noktadan, yani Redwood Creek Nehri'nin okyanusa kavuştuğu yerden başlaması gerekiyordu. Balık daha sonra akıntıya karşı beş kilometre yüzecek ve ilk yol ayrımına gelecekti. Bu yol ayrımında doğru kararı verip kuzeye yönelecek, ancak bir süre sonra daha zorlu bir yol ayrımına gelecekti. Çünkü bu yol ayrımında somon için birbirine çok benzer iki sinyal vardı. Somonun dünyaya geldiği balık çiftliği yol ayrımının tam ortasında yer alıyordu. İlk akla gelen seçim somonun sağ tarafa gitmesiydi. Çünkü çiftliğin suları sağ taraftan akıyordu. Ama nedense sol tarafı seçti ve doğduğu çiftliğe arka taraftan yaklaşmaya başladı. Bu şaşırtıcı kararın nedeni bölgeden geçen otoyolun altında gizliydi.
Otoyolun altında balık yetiştirme çiftliğinin fazla sularının atıldığı bir kanal yer alıyordu. Normal zamanlarda bu kanaldan çok az su gelir ve nehre varamadan toprak tarafından emilirdi.
Ama o yıl çok yağmur yağmıştı. Yağmur nedeniyle kanalın suları nehre kadar varabildi. Bu sığ akıntı somona yol göstermek için yeterliydi. Somon, tanıdığı kokuyu izleyerek nehirden çıkıp su kanalı boyunca ilerlemiş olmalıydı. Sadece beş on santimetre yüksekliğinde olan suda hem yüzmeli hem de sürünmeliydi. Sonra da tünelin içindeki karmaşık su borularının içinde doğru yolu bulmalıydı. Bunları başarsa bile sonuçta yine de kapana kısılacaktı. Çiftlikteki bu tahta patikanın altında yer alan beton kanalın içinde sıkışacaktı. Ama somon vazgeçmedi. Bu kanaldan havuza bağlanan on iki santimetre genişliğindeki boruyu buldu, bu boru boyunca ilerledi ve son bir engelle daha karşılaştı. Borunun önündeki metal ızgara. Bu engeli ise sert kafa darbeleriyle aştı.
İşte bu inanılmaz yolculuğun sonunda somon iki yıl önce dünyaya geldiği küçük havuza vardı. Balık yetiştirme çiftliğindeki görevlilerin aklına bu rotayı hesapladıktan sonra bir fikir geldi. Acaba yuvaya dönen başka somonlar da var mıydı? Belki bir şey buluruz diye tahta patikanın tahtalarını söküp altındaki kanala baktılar ve şaşkına döndüler. Kanalın içinde balık yetiştirme çiftliğinin metal klipslerini taşıyan tam yetmiş somon balığı vardı.
Somon balıklarının tüm bu olağanüstü hikayesi bizlere yaratılış hakkında önemli deliller sunmaktadır.
Dikkat edilirse balığın gerçekleştirdiği yolculuğun her aşaması özenle hesaplanmıştır. Öncelikle somona doğduğu nehir yatağına yıllar sonra geri dönmesini emreden bir programın var olması başlı başına büyük bir mucizedir. Bunun yanında balığın dev okyanusta yolunu bulmasını sağlayan doğal pusula sistemine ve dünyanın en hassas koku algısına sahip olması da kuşkusuz birer rastlantı değildir. Tüm bunlar somonun kendisine belirlenen göç yolu için özel olarak yaratılmış bir canlı olduğunu göstermektedir. Somonu bu olağanüstü özelliklerle birlikte yaratansa tüm canlıların yaratıcısı ve tüm alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'tır.